Piçim. Aman koyayım, hepiniz içeriden dalıyorsunuz. En içeriden dalan benim. Hadi siktirin gidin. Kanka. Malsın amına.
Şeyler de ekleniyor o yüzden. <laughs>
Şu an piyasaya çıkan şeyler yeni bulunmuyor.
Allah.
Bulunmuş, entegre ediliyor sadece.
Ya evet.
Ya onu biliyorum ya. Ama ne oldu oğlum?
<laughs> Ahmet sıkıştı.
Lan ne oldu oğlum? Lan!
Ya Ahmet.
Lan! Lan!
Senin gireceğin yerin. Ya ne yapıyorsun?
Oğlum!
<laughs> Ya.
Allah'ın belası adam, bir dur artık.
Ya.
Sik taktiği geliyor sanırım.
<laughs>
Sen mi çarptın lan arkadan?
Evet evet. Allah ne oldu lan arabama?
Okay, you've got to drive through penalty.
Çıkmaz.
Çıksın çıksın.
Yapma.
Of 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 of. Baba ne geçiyor ya?
Lan ne oluyor abi? Ya.
Allah bu ne lan?
<laughs> Bu oyun gerçekten yani.
Ya burada hep kaza yapıyoruz biz ya. Yine yaptık.
Bak bak amına koyayım. Bak yeter artık.
Amına koyayım seni.
Gerçeği görüp şoka girdim diyeceğim. Bu nasıl item?
He. Adam çok havalıydı oğlum. Kaç? altı yüz M miydi? Öyle bir şey vermiştik herhalde. Takarım bence ya. Gerçi ananı sikeyim. De derken kanat gitti.
Heh,
Derken diskalifiye oldum.
tamam. Bay bay.
Çok iyi.
Ya.
Değiştireceğim tabii oğlum. Softlara geçeceğim yine.
<laughs>
Kartlara mı geçeceğim?
Soft.
O zaman şöyle yan vere vere gideyim.
Wet, wetlere geçeceğim amına koyayım.
Aynen. <laughs>
Allah!
Vere, veremiyoruz ki anasını sikeyim.
Sadece Gasly'nin botu bug'lı ya. Ya ne oluyor?
Evet abi, Gazi ne yapıyor?